Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte baymak klima modellerine ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Baymak markası gerçekten büyük bir klima üreticisi. Ekranda da gerçekten de çok tercih edildiğini söyleyelim. Ekranda da bazı modellerini görmektesiniz. Birçok modeli var aslında. Birçok kullanım alanına uygun, birçok bütçe uygun e, modeli var. Siz de eğer bir e, klima alacaksanız mutlaka Baymak markasına da göz gezdirin. Ekranda da özelliklerini, fiyatlarını ve model görüntülerini görmektesiniz. E, detaylı bilgi için mutlaka Baymak'ın resmi internet sitesini ziyaret edin. Güncel fiyat bilgisi için ise n on bir nokta com tarzındaki internet sitelerini, e-ticaret sitelerini mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın. Bu videomuzda sizlerle birlikte Baymak klima fiyatlarına beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.